Merhaba, adını ve bölümünü öğrenebilir miyim?
Merhaba, ben e, Haklı Vererek Amcalık bölümünden Ece.
<laughs> Hoş geldin Ece.
Hoş bulduk.
Ececiğim, şimdi biraz iletişim sorunları, Z kuşağı ya da iletişimden beklediklerimiz ya da kendimizi nasıl ifade ettiğimizle ilgili konuşacağız.
Hı hı.
Ee, ilgilendiğimiz sanat dalı var mı?
Yani bu aralar bir fotoğraf çekmeye sardım. E, aldığım derslerden de dolayı.
Bu çok önemli bir şey. Yani üniversitede aldığın ders, fotoğrafçılık dersi seni fotoğraf çekmeye yönlendirdi.
Evet,
Ee, ve bundan da keyif almaya başladın.
aynen öyle. Yani zaten sevdiğim bir şeydi. Bir de derse dökünce bunu daha keyifli oldu. Böyle fotoğraf çekme günleri falan yapıyoruz dersten ayrı.
Harika. Bu peki seni ifade, kendini ifade etmende yardımcı oluyor mu fotoğraf çekmek?
Yani evet, çünkü bayağı da bir insan tanıdım bunun aracılığıyla. Bölümde olsun, dışarıda olsun, fotoğraf çekme sırasında olsun.
Harika.
Çok e, bence yaradı yani işime.
Sence senin iletişim bağlarını güçlendirdi mi? Yani şimdi Z kuşağının toplum içinde duruşu ya da e, bağ kurmak ya da iletişimle ilgili e, bence ben bir Y kuşağı olarak <laughs> e, Y kuşağı olarak değerlendiriyorum bunu.
Hı hı.
Tabii bir uzman değilim bu konuda ama bence böyle bir daha bir geri duruşu var.
Hı hı.
Daha e, izliyorsunuz ya da çok ortamların içine farklı bir şekilde giriliyor. Ya çok özgüvenli giriyor Z kuşağı, anlamıyorsunuz ya da çok daha kapalı.
Evet,
Yani açana kadar uğraşıyoruz vesaire ya da yan yana geçiyor günaydın demiyor, yan yana geçiyor iyi akşamlar demiyor.
evet,
Bu şirketlerde de böyle.
evet,
E, ama bu biraz daha içe kapanık ya da bir şeyle e, meşgalesi olmayan çocuklarda daha fazla ama e, dijital çağın sence bunun üzerinde etkisi yok mu?
evet. Çok var. Yani çünkü bizim özellikle dijital bir bağımlılığımız var.
Hı.
Bu bağımlılıktan dolayı
İtiraflara gel. <laughs> Güzel.
yani şeye aşinayız, e, dijital iletişime aşinayız. O yüzden e, yüz yüze bizi geri itiyor yani rahat hissettirmiyor.
Hmm. Çok güzel bir şey söyledin.
Evet.
Yani aslında e, online bir şeye e, şeysiniz, hakimsiniz.
Evet, evet. Orada daha rahatız. Klavyeden işte atıyorum bir yazı bir şeyden falan.
Ne deniyordu? Klavye delikanlısı mı deniyordu?
Klavye artistliği falan yapılıyor yani.
<laughs> Artist yapılıyor. Ama normale döndüğünde her şey biraz daha zorlaşıyor.
Aynen öyle. Yani öyle mesela kavga olduğunda falan hadi gel yüz yüze gel. Yüz yüze hiç tık yok. <laughs>
<laughs> Bu biraz kendine gü- güveni de değiştiriyor o zaman, sosyal hayatın içindeki kendine güvensizlikle geliyor.
Evet. Yani
Bu, bu da iletişimin en önemli kaynaklarından biri aslında. Yani iletişimin e, en önemli faktörü işte duruş, bakış, göz teması, dil e, ve kendine güvendir.
evet. Hı hı.
Yani bütün bunlar olduğunda, yani her şey dört dörtlük olamaz elbette.
Evet. Aynen.
Hayattaki kimse de böyle bir şey yok ama şimdi sen çok güzel bir şeyle aydınlattın beni Z kuşağıyla alakalı.
Evet.
Yani o zaman online döneminde zorlanmadınız siz. Mesela biz çok zorlandık.
Evet.
Siz zorlanmadınız.
Yok. Zorlanmadık ama şöyle sıkıntı, özellikle ben şöyle sıkıntılar yaşadım. Ee, yabancı dil okudu, okuyorum.
Hı hı.
Ee, yabancı dil hiç yani altyapım yok ve online başladım.
Hı hı. Hı.
O yüzden bir temel oluşturamadım online'da. Yani ne zaman okula geldim o zaman bir şeyler oldu.
Hı.
Çünkü iletişim kurmam gerekiyor.
Pratik.
Ne zaman arkadaşlarımla konuştum, işte iletişim kurdum. Ben yani yabancılarla maruz bırakmam gerekiyordu çünkü.
Hı hı. Kendine, evet.
Ne zaman ona başladım, o zaman alıştım yani. Online'da öğrenemedim zaten.
Ama genel bağ kurmakla alakalı online'da bir sıkıntı yoktu.
Yok.
Eğitimle alakalı sorun vardı tabii bazı şeyler.
Aynen.
Yani demek ki ne olursa olsun dijitalde de olsak iletişimi canlı yapmadığımız zaman bir şeyler sekteye uğrayabiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki kendi arkadaşlarını gözeterek, e, soruyorum sana.
Hı hı.
Belki kendini de katarsın bunun içine. Sence, e, iletişimde en zorlandığınız nokta neresi?
Bence sosyal alanlarda, özellikle sınıflarda böyle bir bir şey sorulduğunda cevap vermeme, bildiğin halde.
Hmm. Evet. Neden? Neden?
Yani şeyden olduğunu düşünüyorum ben. Genellikle bu çağda zaten bizim çağımızda ya ben de dahilim buna yapmışımdır.
Evet.
Yapıyorum da bazen. Sosyal anksiyetemiz var. Yani sosyal anksiyetemiz o şeyden işte reddedilme, olumsuz karşılanma korkusu.
Çok güzel bir konu. Hmm.
O yüzden içe kapanıklık. Yani onu içinde cevaplıyorsun o saat.
Aslında cevaplıyorum ama içimde cevaplıyorum.
Evet.
Hata yapmaktan korkuyorum.
O anksiyeteden dolayı.
Peki, e, o anksiyete nasıl oluşuyor sence? Yani şimdi dijitale bağladık bunu. Şimdi iletişim biliyorsun aileden başlar, e, ve öyle süregelir.
Hı hı.
Sosyal hayatında da. Şimdi ben hiçbir zaman hata yapmaktan korkan bir genç ya da bir çocuk olmadım.
Hı hı.
E, ama bu dediğim gibi Y kuşağının biraz daha aktivist olmasıyla alakalı.
Evet.
Şu anda görüyorum. Yani bazen derslerde dönüp de cevap versenize çocuğum diyor, dediğim oluyor yani. Hani böyle bir ki size çok yakın bir kuşağım.
Evet.
Hani diyaloglarımda yakın bir kuşak olmasam da kişisel özelliklerim nedeniyle çok da iyi anlaşabiliyorum sizinle ama tıkandığım noktalar oluyor.
Evet. Hı hı.
Mesela anlayamadığım bir şeydi bu benim. Neden cevap vermediğiniz derslerde?
Hı hı.
Peki bununla ilgili ne yapılabilir? Ne yapar Z kuşağı? Ya bu çünkü ilerlemenizi engelleyecek şeylerden biri. Yarın öbür gün bir şirkete girdiğinizde, bir şey sorulduğunda, kalabalık ortamlarda çalıştığınızda ya da en basitinden, e, hocanızın derse katılıma puan verdiğinde aslında olacak bir şeyken oldurmuyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bu nasıl çözülebilir?
Evet. Yani bence birazcık kendi insan yapamıyorsa maruz kalması lazım. Mar maruz bırakılmalı bence.
Zorla alınmalı yani. Yani mesela işte ben hocayım diyelim ki direkt işte sınıfa sorduğumda cevap gelmeyince Ece sen söyle mi demeliyim?
Yani o gibi ya da grup çalışmaları olabilir. Yani grup çalışmasıyla böyle atıyorum kendime örnek vereyim. Yalnız daha çekiniyorsam grupla beraber bir daha özgüvenim geliyor mesela.
Hı hı.
Öyle olduğunda hani o beni yalnız yapmaya itiyor bunu.
E tabii.
Yani benim benim deneyimlediğim böyle. Bende oldu yani.
Doğru.
Çünkü çekingen olduğum zamanlar da oldu ama o grup çalışmaları o e, öne atılmaya itiyor seni bence.
Ortak ses yükseltmek daha rahatlatıcı diyorsun.
Gibi, evet.
Peki, e, bu sizin diyelim ki okuldan çıktık, iş yerinde değiliz vesaire, arkadaş ortamlarınızda.
Hı hı.
E, bu yine sosyal anksiyete var mı?
Çok fazla yok.
Yok. Yani kalabalık ortamlarda, e, vesaire, gene Z kuşağında. Şimdi görüyorum dışarıdan, belki karakterle de alakalıdır.
Hı hı.
Ya çok yüksek sesliler ya çok içeri kapanıklar.
Evet.
Böyle orta karar bir şeyler bulmak çok zor oluyor Z kuşağında.
Evet.
Ee, acaba bunun o, bir dersi mi, bir eğitimi mi, bir şeyi mi olmalı? Yani nasıl destek olunabilir Z kuşağına bu anlamda? Yani şeyi, okulu okeyiz. Grup çalışmaları, e, biraz daha ortaya çıkmayı, belki de o grup çalışmalarının neticesinde bireysel olarak da ses çıkartmaya alışacaksınız.
Evet. Evet.
Daha çok kendinize güveniniz gelecek. Ama sosyal ortamlarda da görüyorum. Yani çok dinleyen, çok telefonla oynayan ya da çok yüksek sesle girenler oluyor.
Hı hı.
Bu karakterle de doğru orantılı olabilir ama çok grupların içinde çok böyle, e, genç var.
Evet. Hı hı.
Acaba bunları biraz daha, yani sen yaşıyor musun mesela e, gruplarında var mı böyle arkadaşlarınız zor konuşmalara katılan ya da çok böyle e, parlamak isteyenler?
Evet ya, var. Tabii ki var. Yani hem arkadaş ortamında var hem çevremde var. Yani zaten çok yüksek sesli olan çok rahatsız edici. E, konuşmayan da zaten neden konuşmuyorsun? İşte kapanık falan. Zaten o seni geriye çekiyor. O insanla iletişim kurma isteğin gidiyor.
Hmm.
Ya yani kurmak istiyorsan da söylüyorsun, sürekli dillendiriyorsun. Neden böylesin? Niye böylesin? İşte konuş falan filan gibi. Ama bence bu aileden geliyor biraz da.
Hmm.
Hani dijitale yorduk bunu. Evet, dijitalde çok etkisi var ama aileden de geliyor bence.
Evet.
Yani ailede başlıyor aslında. Birazcık da bir noktada görgü kuralı gibi de oluyor. Mesela yüksek sesle konuşmak toplum içinde falan hani sus insanlar rahatsız olur gibi.
Tabii.
Bunlar aileden geliyor bize. Ama e, nasıl bunu çözebiliriz? Dediğiniz gibi ders olabilir. Özellikle yeni çağ için. Yani mantıklı olabilir.
Yetişkinlerle bir şekilde ortak nokta bulmak ya da gençlerin kendi arasında da ortaklaşa bir şey yapabilmeleri için böyle bir şey yapılabilir. Çok güzel bir şey söyledin. Görgü kuralları benim çok zorlandığım bir şey. Yani zorlandığım dediğim, bulamadığımda delirdiğim bir şey ortalıkta.
Evet.
Yani bu yaşamın kurallarının içinde olması gereken şeyler.
Evet.
Ve maalesef bu X kuşağında da var, Y'de de var, Z'de de var. Ama Z kuşağının e, yetiştirilirken ki gördüğüm, sen daha hakimsindir, yanlışsam hayır öyle değil diyebilirsin.
Hı hı.
Gördüğüm rahat ol, rahat ol durumu artık o görgü kurallarının çok üstüne geçiyor. Yani işte mesela derlerdi ki büyükler varken nasıl ayaklarını işte masanın üstüne uzatırsın?
Evet.
Hayır, bu büyüklerle alakalı bir şey değil. Sen varken de yapılmamalı.
Evet.
Bu çok ayıp bir şey. Yani insanın tabanının e, ön planda olması biriyle konuşurken bu ayıp e, ve ters bir şey. Ama görüyorum kafelerde bile uzatıyorlar ayaklarını.
Hı hı. Evet.
E, ve dediğin gibi çok yüksek sesle konuşuyorlar. Genel olarak böyle bir durum var. Bu kendilerine güvenden mi geliyor yoksa ailelerin rahatlığından mı geliyor sence? Tamamen senin görüşün. Yani sen de uzman değilsin, ben de uzman değilim. Yani tamamen fikrini soruyorum.
Evet. Yani aileden görme birincisi bence. Yani kendine güven e, olabilir. Ama herkes de olmasa bile dediğim gibi bir rahatlık, ortamda gördüğü rahatlık.
Hmm.
Hani özenme. Zaten bu çağda bence özenme de çok fazla. Yani bir insan öyle değilse bile cool görünmek için yapıyor bunları yani birçok şeyi.
Hmm. <laughs> Yapıyorlar. Belki de bu onların iletişim kurmalarını sağlıyor olabilir. Yani şöyle, evet dikkat çekiyor ve birileri işte atıyorum bazen insanlar bundan beslenir ya, yani yapma dedikleri zaman belki o anda niye yapmayayım ki, ama yapmamalısın, neden yapmayayım ki, hop yani ama agresif ama e, normal bir bağ oluşmuş oluyor.
Dikkat çekme amacı. Evet.
Belki de böyle bir yol buluyorlar. Şimdi sen konuştukça, sen anlattıkça bir şeylere kafa yorabiliyorum ve hani işin içinden çıkabiliyorum.
Evet. Evet.
Peki sence etrafında sanatla ilgilenen ya da bir hobisi olan arkadaşların e, faz, daha mı fazla yoksa hiç ilgilenmeyen mi daha fazla? Yani illa sanatla profesyonel anlamda ilgilenmekten bahsetmiyorum.
Yani. Hı hı.
Yani e, işte bir şeyler çalmaya çalışıyordur, fotoğraf çekiyordur vesairedir. Yani kitap okuyordur. Bu da yani illa sanatın işte bütün dalları, resim, bale, tiyatro, sinema, müzik olmak zorunda değildir.
Hı hı. Hı hı.
Kitap okumak da bir şeydir. Yani bu da bir hobidir ve bu da vizyon genişleten bir şeydir. Sence etrafında bu mu daha fazla, öbürkü mü? Yani hani hiçbir şey yapmayan mı daha fazla?
Yani bence sanatlı olan daha fazla.
Şahane.
Özellikle bu ara.
Aa, süper.
Bu da çok hoşuma gidiyor. Çünkü bu dediğim gibi hani grup çalışması örneğine benziyor.
Hı hı.
Görüyorsun bir şeyle uğraşıyor, bir çabası var. Ayna gibi.
Hı.
Yani bir laf vardır işte arkadaşını söyle, sana arkadaşını söyleyeyim gibi.
Evet.
Yani teşvik ediyor bence psikolojik olarak diyeyim.
Belki de o zaman okullarda sanatla ilgili daha fazla destek e, verilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani daha fazla şeye yönlendirilmesi gerekiyor. Tabii bizim çocukluğumuzda ve gençliğimizde bizde kitap okuma zorunluluğu vardı.
Evet.
İşte hani e, yaz tatillerinde şunlar vardı. Kitap okuma zorunluluğu vardı. Tiyatroya gitme zorunluluğu vardı. Çok önemli bir detay olarak.
Hı hı.
E, Yani böyle şeyler vardı ama şu anda yok. Yani bu üniversitelerde de böyleydi. Ama şu anda maalesef kimseyi zorunlu tutmamalıyız. Hani bunu katılıyorum.
Evet.
Kimseye zorla bir şeyi e, kafasına bastıramayız ama en azından onları seçmeye yönlendirebiliriz.
Evet. Teşvik.
Teşvik ederken ama önlerine alternatifler sunmak zorundayız sanırım.
Hı hı.
Yani özellikle de üniversitelerde e, bu e, gençlerin en çok kendilerini buldukları yerde onlara alternatif sunmamız gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Peki Ececiğim, çok teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim.
Yani çok güzel, çok keyifli bir sohbet oldu. Benim çok güzel anlamamı sağladın bazı şeyleri. Benim de ufkum genişledi. Ee, inşallah bundan sonra onları da daha iyi anlayacağım. Son bir soru daha sorayım. Sence Z kuşağı yetişkinlerden ne bekliyor? Nasıl iletişim bekliyorlar bizden?
Nasıl?
Bekliyorsunuz. Bekliyorlar değil mi? Bekliyorsunuz. Nasıl bir iletişim bekliyorsunuz? Çünkü görüyorum ailelerle iletişimleri zor.
Şimdi Z. Evet.
Ee, yani başka işte bir sürü insanla, kendinden büyük insanla iletişimi zor. Biz gençken yetişkinlerin yanında olmaya bayılırdık.
Evet.
Yani bir şekilde bir şeyler öğreneceğiz ya da büyük olacağız falan filan ama kaçıyor şimdi Z kuşağı.
Hı hı. Evet.
Ee, var mı yetişkinlere önerin?
Yani Z kuşağı şey disiplini pek sevmiyor.
Ya da eğitimcilere? Hı.
Rahatlığı seviyor sizin de dediğiniz gibi. Ee, daha böyle e, nasıl söyleyeyim? Soft yaklaşım.
Hı.
Daha böyle alttan alma. İşte atıyorum destek vererek. En büyüğü bence destek.
Hı. Destek eksikliği mi var?
Yani bence.
Hı.
Çünkü mesela e, onu yapmaya destek vermekle onu yap demek çok farklı.
Doğru söylüyorsun.
E, destek e, özellikle ben benim için de öyle. Mesela destek görürsem onu ben hani ailem atıyorum işte öğretmenim bana destek veriyor bunu yapmam için. Ben de bu ışığı görüyor ve ben de bunu yapabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Yani o emredildiğinde, emrivaki olduğunda biz yapmıyoruz.
Hı.
Yani reddetme var hep bir. Ama destek dediğim gibi yani bir el uzatmak her zaman teşvik ediyor bizi bence.
Anladım. Yani bu işler birazcık şeyle, e, ittirmeyle değil, onları anlatarak, severek, okşayarak, yavaş yavaş yaklaşarak olacak bir şey.
<laughs> Aynen öyle.
Sindire sindire anlatacağız demek ki bir şeyleri ya da isteyeceğiz ya da sohbetleri öyle çekeceğiz sizi.
Hı hı.
Ben mesajı aldım. İnşallah buradan dinleyen herkes de mesajı alır.
İnşallah.
Gençler de mesajı alır. Tekrar teşekkür ediyorum Ececiğim.
Rica ederim, ne demek.